Çünkü babaanneler, anneanneler, hamileler, bebek sahibi olmak isteyenler bizi seyrediyorlar. Ve bu patiği yapacağımız yün şöyle bir yün. Daha önce göstermiştim. Stretch bir yün. Elastikli yani, bakın bu şöyle şöyle lastik nasıl oluyor?
Çok ilginç.
Yani bak eline al. Gerçekten
Aa, hakikaten.
çok güzel. Özellikle patik yapmak için çok kullanışlı.
Örülmüşler böyle. Çok bence de ideal.
Çocuklarını başının geçebileceği şeyler için çok kullanışlı. Çünkü kendinden böyle hani nasıl streç kumaşlar olur. Öyle bir yün. Onun için patik de çok güzel renkleri var bunun. Biz bu renkle çalışıyoruzken çok açık renklerde biraz kameralar açısından sıkıntı olabiliyor veya çok koyu renklerde. Şimdi bu renk ideal, güzel. Sibelciğim buyursunlar.
Şimdi bu bir çorap patik. Yalnız sadece çocuklara sınırlı kalmıyor. Bence bir çorap örgüsünün çok basit bir anlatımı bu. Yani kendimize göre de yapabiliriz. Şöyle yaptığım zaman bakın bu çorap. Çok rahat. Bu esnek de olduğu için ayağı çok da güzel kavruyor.
Evet, bu yünü kullanmak için çok güzel bir şey.
Şimdi
Her yünün belli özellikleri var ama bu hakikaten
bu proje için ideal.
bakın şöyle renklerde de çok güzel oluyor. Biz bunu internetten bulduk. Hakikaten çok güzel bir patik. Nereden başlanıyor?
Şimdi şuradan başlıyoruz 40 ilmek olarak. Stretch yün ve 5 numara şiş kullanıyoruz. Bir diş haroşa yaptıktan sonra şuradan şöyle elimde göstereceğim. 18 ilmek örüyoruz. Bir tane ipin şişin üstüne dolayıp artırıyoruz. Arada 4 ilmeğimiz var, örüp bir tane daha artırıp sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu şekilde 4 tane ajur olana kadar artırıyoruz burayı. 4 diş haroşomuz var. Sonra 8 sıra düz örüyoruz. Daha sonra hep bunları şimdi aşama aşama göstereceğim. Sonra baştan 19 ilmek düz örüyoruz. Normal standart bebek patiğinde yaptığımız gibi ortada 8 ilmek bırakıyoruz. Örgünün hep düz tarafında o 8 ilmeğin her iki tarafından birer tane eksiltiyoruz. 7 defa böyle eksilttikten sonra şu tam ayağın üst kısmı oluyor şurası. Sonra evet,
Aslında çok iyi bir buluş bu. Şunu şöyle tuttuğunda aslında bebek şapkası da yaparız. Hatırlar mısın Sibel bak?
evet, evet, Lora şapkası gibi.
Bak şöyle bebek, bu kadar uzun yapma burasını.
Evet. Hı?
Şu bebeğin arkası, değil mi?
Evet. Hı? Olur, olur.
Şuradan kesersin, bu kadar uzun tutmazsın.
Sonra 12 sıra düz örüyoruz. Şurada Profesör Gülsüm Hanım acayip bir yöntem keşfetmiş. Bakın her zaman haroşa yukarıya doğru gider. Fakat bu şöyle enine doğru gidiyor. Ve bunun da bir püfü var. Bir de onu göstereceğim.
Bak.
Acayip güzel bir şey bulmuş.
Sen onu göstermeden bir şey konusunda bir şey söylemek istiyorum. Bir dakika.